Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Uzun zamandır tirat seslendirmiyordum. Shakespeare'in tiradlarından oluşan Sen Aydınlatırsın Geceyi isimli kitaptan bir oyun seçtim sizler için. Sadece bir tirat eklenmiş buraya. Kral John. Üçüncü perde, birinci sahne, sayfa kırk iki. Yeryüzünde hangi at sorguya çekebilir kutsal bir kralın özgür soluğunu? Papa'nınkinden daha değersiz, daha adi, daha gülünç bir ad bulamazsın. Kardinal benden hesap soracak. Ona şu hikayeyi de anlat. İngiliz kralının ağzından ayrıca şunu da ekle. Hiçbir İtalyan papazı bundan böyle ne ondalık ne de yol parası toplayabilir topraklarımızda. Tek hükümdar biz olduğumuza göre bu gök kubbenin altında Tanrı'dan sonra söz sahibi bizsek yalnız bizim dediğimiz olacak, hiçbir ölümlünün eline bakmadan. Öyle söyle papaya, kendisine ve yitirdiği güce her türlü saygı bir yana. Sen de Hristiyanlığın bütün kralları da o işgüzar papazın peşine utanmadan takılıp parayla satın alınan o lanetin korkusu içinde o rezil altının, cüfurun ve tozun sayesinde rüşvetle af belgesi alıyorsunuz o adamdan. Oysa kendini satıyor o bu alışverişte. Sen de ötekiler de kendinizi kaptırıp bu hokkabazlığın kazancıyla övünseniz de ben karşı çıkacağım papaya tek başıma ve düşman sayacağım kendime onun tüm dostlarını. Diksiyon konusunda buradan değerlendirme yapabilirsiniz. Telaffuzlar, noktalama işaretleri kullanımı ve başka bir hocayla da çalışıp oyunlaştırdığınızda tiradı sahneleyecek duruma gelirsiniz. Sizler için paylaşmamı istediğiniz başka bir tirad varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.